Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Street Cop adlı bir oyun oynayacağız. Sokak polisi sanırım bekçi oluyor değil mi? O zaman biz bekçi olacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olduysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde sokak bekçiliği vazifemiz başlasın. Öncelikle karakterimizi seçmeliyiz. Ben bir kadın olduğum için kadın polisi tercih ediyorum. Yaha! Evet, biraz göz atalım bakalım teyzem. Biraz yamak yürüyorsun ha. Bakalım sadece yürüyor. Bir kadın sadece yürüyormuş. Okey, hadi yürümeye devam et canım benim. Bakın sizi koruyorum ben. Bu ne yapıyormuş? Ha, neymiş bu? Bu bir hackermış. Hacker'la biz bir konuşma yapalım bakalım. Son zamanlarda herhangi bir bilgisayar korsanlığı yaptınız mı beyefendi? Hayır diyecek. <laughs> Hacklemekten vazgeçtim. Hmm, aslında herkese bir ikinci şans verebiliriz. Vazgeçtim diyorsa vazgeçmiştir ya. Bunu duymak güzel. Hadi o zaman ya ona çık. Ana, bizi kandırmış kardeş. Hiçbir şekilde insanlara da güvenemeyeceğiz. Şu hale bak ya. Sana bir ikinci şans vermiştim. E şimdi sen dayağı yemedin mi benden? Mecbur yedin. Dur bir gel tekrar gel. Senin yüzünden işimden mi atılayım ha? Bunu mu istiyorsun? <gasps> Yanından geçme, geçip gittin mi? Abla ne great job diyorsun. Hiç great değil ki. Polis arabasının yanında duruyor bizim hacker. Biz de hiçbir şey yapamıyoruz. Sen de great job diyorsun. Aynen bayağı great ya. Aha, elektrik tabancası kazandık. Şimdi bu hacker inşallah benim karşıma gelir ya. İnşallah. Beni kandırmanın bir bedelini ödesin. Bekçilik görevinde ikinci günümüz, bu abla ne yapıyor? Kendi başına gülüyor. <laughs> Abla niye tek başına gülüyorsun? Bir konuşalım bakalım. Niye gülüyorsun? Komik bir şey mi var ha? Söyle bakayım. Şakan ne? Doktor doktor. Kendimi bir çift perde gibi hissediyorum mu? Ee, bu abla kafayı sıyırmış arkadaşlar. Ben doktor değilim. Hadi sen gülmeye devam et ablacığım. Hadi hadi sen gül gül, evet. Kafayı yemiş bu. Zavallım. İş başındayız. Evet bak şurada bir şey görüyorum. Niye durmuyor? Aa, ne yapıyor bu? <gasps> Koş! Koş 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 koş. Hemen silah doğrultmam lazım. Hemen şunu bir tabancayla. Evet evet. Dur dur. Aha. Aa, ne oldu? Elektrikli tabancayla alt ettim seni. Bakalım çevremizde neler var. Evet, hiçbir şey yok. Ne kadar güzel bir gün değil mi? Etrafta hiç huzursuzluk göremiyorum. Bu çocuk da okulu bekliyormuş. Okey. Aha, yalan söyledi. Vallahi yalan söyledi ya. Ya yanından geçip gideceğiz. Bu hepsiyle konuşmam lazım demek ki. Ne yapıyor acaba? Şu teyzemle bir konuşayım. Benimle konuşmaya çalışıyormuş. Konuş teyzem. Nasıl yardımcı olabilirim hanımefendi? Söyleyin. Sizinle elektrikli süpürgeler hakkında konuşmak için beş dakikanızı alabilir miyim diyor. Ben seni bir tutuklayayım mı ablacığım ya? Polisin zamanını boşta yere harcadığın için seni tutuklayacağım. Üzgünüm. Tutukladım.
Ya yine yanlış yaptık. Vallahi biz bu işten kovulacağız ha. Herkesi yanlış yanlış tutukluyoruz. Bu nasıl iş? Tutuklamam gerekeni tutuklamıyorum. Tutuklamamam gerekeni tutukluyorum. Bu nasıl bir iş? İşte ben de böyle bir polisim. Böyle. Neyse biz yolumuzdan devam edelim. Evet, ikinci günümüzü de tamamlamış bulunmaktayız. Yine azılı suçları yakalayamadık. Bu ne böyle? Ne alacağız algılayamadım. Nasıl bir şey bu acaba? Paramedik falan mı oluyoruz? Bekçilikten paramedikliğe mi yükseliyoruz? Ne yapıyoruz? Shop neymiş? Aa, kılık kıyafet alabiliyoruz. Ay, robot mu olsam ben? Bu ne böyle? Bunu almak istiyorum. İnek kostümü bu. Ama inek kostümü olursam hiç kimse beni tınlamaz ki. Hayatımda hiç inek kostümlü bir bekçi görmedim çünkü. Her şeyin bir ilki vardır. O zaman görelim. Püh, tipe bakın ya. Neyse biraz bununla takılalım bakalım. Ha, hırsızlık yapacak bu. Siz kimsiniz memur bey? Ha? Ben sizi hiç tanımıyorum. Burası benim devriye alanım. Canım benim. Bu blokta devriye gezmek için bulunmaktayım. Bence sen gerçek bir polis memuru değilsin. Şu bayağı endişeli çünkü. Ha. Hadi bakalım. Ben çevrim içi bir sertifika yazdırdım. Ha, illegalsin. İllegal. Gel bakayım. Şimdi hapsi boyladın sen. İyi, güzel iş yaptık bugün. Sonunda doğru birini yakalayabildik ama çok zordu. Gerçekten ayırt edemedim gerçek polis mi değil mi diye. Bekçilik çok zor bir meslek. Evet, bu teyzem ne yapıyor? Ee, çok endişeli görünüyorsunuz. Bir konuşalım bakalım. Ne saklıyorsun bakayım arkanda? Üşüdün. He, bu sıcak havada. Bir bakalım bakalım nerede nerelerde. Bir üzerini arayalım senin. Şöyle bir arayalım bakalım üzerine. Bak, göbeğinde bir şey var gibi bunun. Bu ne abi? Ay, harbi üşümüş ya. Hadi git git hadi. Çok üşümüşsün. Bence üşüdüysen eve girmelisin. Cıbıldak dolaşma. Sonra üşüdüm diyorsun. Good job. Tamam, sen üşüyorsun ama hala orada duruyorsun abi. Peki şu kılık kıyafetime bakar mısınız ya? <laughs> Böyle bekçi mi olur ya? Bakalım çevrede. Aha, oo, hırsız bu, hırsız. Bir konuşalım bakalım hırsızla. Ceplerinizi kontrol edebilir miyim efendim? Hı? Ben yanlış bir şey yapmadım. Evet, bayağı yapmadığın belli ya bu arada. Evet. O zaman saklayacak bir şeyin yok. Ceplerini göster bakalım. Buranda bir şey yok. Bir kafanı yoklayalım. Ne haber? Ha? Bakalım ceplerinde neler var. Burada bak yanlış bir şey var. Ünlem işareti çıktı. Telefon. Bu telefonu mu çaldın gerçekten? Ben seni bir tutuklayayım ya. Sırf bu telefonu çaldığın için tutukluyorum bu arada. Telsiz telefon mu kaldı? Kaçıncı yüzyıldayız Allah aşkına? Hadi bakalım etrafımıza bakalım. Güzel bir gün oluyor. Şu abim ne yapıyor? Spor yapıyor sandım. Alışveriş yapmış. Hmm. Evet, alışveriş yapmışsın ama üstün başın neden yırtık halde? Bir konuşalım. Allah'ın selamını kimseden esirgemeyiz biz. Neler aldın bakalım? Kızlarına hediyeler aldın. Hmm. Umarım doğrudur. Bir içine bakabilir miyim ne hediye aldın? Ha? Niye göstermedin? Hadi bakalım sen git abi, tamam. Üçüncü günümüzü de tamamladık. Ben şu kıyafetimi bir değiştireyim ya. Böyle bir bekçi olmaz. Evet.
Bir günümüzü böyle geçirdik. Gerek yok artık. Şu an park cezası yapabileceğiz. Evet. Yanlış yere park ettiyseniz cezanızı Sibel Bekçi'den bulacaksınız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu ne? Süper kahraman. Bir süper kahraman. Evet. Konuşalım bakalım. Ne yapıyorsun burada? Ha? Suçluları yakalıyorsun. Ha, ya suçluları yakalamak benim görevim canım. Şu an benim bölgemdesin. Gel bakayım gel. Seni bir tutuklayalım. Otoriteye ihtiyacın yok diyorsun. Ha, demek yok yok. Bak bak çok güzel. Bir... <gasps> Bak kaçıyor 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 kaçıyor. Nasıl yakalayacağız? Çabuk tabancayla. Allah! Ne yaptık biz şu an? Tabancayı yedin abla. Ne oldu? Ha? Otoriteye ihtiyacın yok. Bak ne güzel otoriteye ihtiyacın olmadığını gösterdin bize. Sağ ol. Hadi bakalım. Bu abi ne yapıyormuş? Boş boş oturuyor. Hmm. Bu adam hızdan dolayı ceza yemiş. Biz ona hız için para cezanızı ödemeniz gerekiyor efendim. Beyefendi. Ama sen yarış arabası sürmek için eğitim alıyorsun. Hmm. Hala yasa dışı canım benim. Sana ben bir ceza vereyim. Şöyle bir ceza nasıl olur? beş yüz dolar. Gayet iyi. Çok iyi bir ceza. Ödemezsen böyle faizlenir, katlanır abi. Zamanında ödeyeceksiniz vergilerinizi. Ya bak bir sürü para gitti şimdi. Zamanında ödemedin. Ha? Şu ne yapıyor? Şu şu şu. Bak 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 burada bir gangster var ha. Ne oldu bak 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 gözleri. <gasps> Al işte al işte çabuk vur. Oturun oturduğunuz yerde. Bütün suçlular da benim mahalleye gelmiş. Bu nasıl bir şey? Ben suç savar mıyım neyim yani? Mahallenin senin dinlenmesine ihtiyacım var. Benim de ihtiyacım var da beni de dinlemiyor kardeş. Ne yapalım ya? Ne hakkında senin dinlemesine ihtiyacım var ha? Uzaylılar hakkında konuşacaksın. Hmm. Bana konuş. Vali senin uzaylılar hakkındaki bilgilerini hiç merak etmiyor. İnanır mısın kardeş? Bak gözlerin büyülenmiş. Sen bayağı uzaylılar tarafından kaçırmışsın herhalde. Ne zamandır buradalar uzaylılar? Konuş benimle. Zaten burada. Ha. E o zaman rehineler için çok geç değil mi? Sence de. Seni ben bir tutuklayayım. Gel. Gel gel. Ne oldu bak? Tutuklanınca böyle bir gözlerindeki uzaylı şeylere gitti. İyi oldu. Bana şükretmen lazım ki seni uzaylılardan kurtardım kardeş. Evet. Şu kılık kıyafetimizi bir değiştirebilir miyiz lütfen ya? Hala böyle bekçilik yapıyoruz. Evet bir shop'a girmeliyiz. Ee, ben ne giysem? Hmm, bu neymiş böyle? Şu an ben bir kovboy olayım ya. Ne dersiniz? Oo, çok güzel oldu. Tam bir cowgirl. Hadi bakalım şimdi alışveriş merkezinde suçluları bulmaya çalışacağız. Bu bir kaykaycı arkadaşımız. Kask takman gerektiğini biliyorsun değil mi kardeşim? Hı? Git kaskını tak hadi canım benim. Düşersen kafanı gözünü yararsın. Sonra sonuçlarıyla uğraşmak zorunda kalırız. Lütfen. Bak içeride bir şeyler var. Aa, bu adamın üç tane gözlüğü var. Sen ben seninle bir şey değil mi? Seninle konuşmama hiç gerek yok. Ben direkt sana bir ateş. Hadi bakalım. Hiçbir şekilde konuşarak seninle vakit harcayamam. Suçlu olduğun çok belli. Üç tane gözlüğü üst üste takmışsın. Ya, o kadar suçlusun yani. Ki suçluymuşsun, doğru bildik. Abla bak bak alışveriş yapmışsın. Yine de seninle bir konuşalım. Gel bakalım. Have a good day man. It's payday. Evet. Çok harcadın herhalde ha. Woohoo. Hadi. Ne aldın acaba? Ne aldığını bana gösterseydin kız, indirim falan varsa giderdik hemen. Ablaya geçtik. Bu neymiş bakayım? Reformed Convict. Bir konuşalım bu ablayla.
Bu abla önceden suçluymuş, sonra şu an gönüllü olmaya çalışmış. Ya bunu duymak hoşuma gitti. Evet, tabii ki de herkese bir ikinci şans verilir. Evet, şurada bir abim var. Merak ettim. Littering. Çöp diyor. Affedersin, bu çöp kutusuna gitmeli. Aha. Çöp kutusu yok. Benim sorunum değil abi. Ha? Onu çöpe atacaktın, yerlere değil. Özellikle böyle yerlere çöp atanları tutuklamak lazım işte. Oh be, içimin yağları eridi ya. Aşırı mutluyum ya. Şurada bir aşçı şefim var ve beşinci günü tamamlamış durumdayız. Güzel bir iş günüydü. Bu abi neden bu kadar mutsuz? Ha? Ne oldu kız? Ya of. Bıktım ama ben sizden ya. <laughs> Gerçekten bıktım. Yoruyorsunuz be adamlar beni. Bu ne ya? Elinde bıçak mı var bunun? Ne yapıyorsun ya? Bu insanın hepsi şok tabancasını doğurta doğurta artık benim eller tutmuyor ya. Ben şok geçireceğim şu an. Hey, listen to me. Yo, dinlemiyorum. Sakin olalım kardeşim. on tri ne kadar istiyorsun bir dakika? on milyar dolar. Hmm, istiyorsun. Ben de istiyorum biliyor musun ya? Tabi bana da kimse vermiyor ki abi. Bir ortak falan mı olsak acaba? Yarı yarıya paylaşırız, fifty fifty, ne dersin? Ne şaka ama. <laughs> Zamanım doldu ha. Ben söylediğimde zaman dolar canım. Bak sana ben bir zaman tutayım. Aha, zamanı tuttum sana. Ne oldu? Ne oldu mızırık? Ne oldu mıttırık ha? Altıncı günümüz. Aha bu bir dakika, barista ile bir görüşmek isterim de baristayı niye es geçtim ya? Bak dedemi de es geçtim. Arızalı telefon satışı yapıyormuş bu abi. Ben sana direkt tabancayı doğrultum abi ya. Neden arızalı telefon satışı yapıyorsun ha? İnsanların hakkıyla neden oynuyorsun? Paralarını alıyorsun dolandırıcı seni ha? Ha? İyi geldi mi elektrik? Teyzem ne yapıyorum teyzem? Vallahi teyze sende bir kaçakçı tipi vardı. Hadi bakalım. Perakende işçisine bağırdın. Seni ben bir direkt tutuklayayım dur. Hak ettin. Niye bağırıyorsun? Ha? İnsanların canı yok mu? Niye bağırıyorsun? Saygı. Her şeyden önemli saygı. Böyle bağıranı da tutuklarız biz. Başta kendimi tutuklamam lazım ama olsun. İyi, teyzemi tutukladık. Altıncı günümüz de güzel bir şekilde geçti. Vallahi suçluları yakaladık. Çok iyi oldu. Biraz konum değiştiriyoruz. Evet, biraz da parklarda yürüyelim bakalım. Hmm, sadece oturuyormuş. Tamam, inanıyorum sana ya. Hadi bay bay. Kardeşim, konuşmamıza gerek yok hiç. Bu abim ne yapıyor bakayım? Etrafa bakınıyor. Var ya abi, sende tam bir kaçakçı tipi var. Seni ben bir vurayım ya. İnşallah yanlış değildir. Allah! Dedeyi öldürdük ya. <laughs> Suçluyum hakim bey, bu sefer ben suçluyum. Puh. Burada bir kaçakçı var yine ya. İyi görünmüyorsun sen. Bak kaçıyor. Kaçma ya. Abi niye kaçıyorsun ya? Ya niye kaçıyorsun ya? <laughs> Ha niye beni koşturuyorsun? Sen bana ateş vurayım mı şimdi sana? Ne oldu bak? Şaftın kaydı. Ne oldu şimdi? Niye kaçtın? Ha konuşabilirdik seninle. Bekçilikte bir haftamız tamamlanmış durumda. Vallahi mutluyum. Biraz zorlu bir e, süreç oldu. Yanlış insanlara hafif elektrik çarptı ama problem değil. Elektrik vücudu iyidir ya. Aa, el sallıyor bana.
Aa dedeciğim hadi bay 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 bay. Kolay gelsin sana. Bay bay dede. <laughs> Ya çok tatlı dede. Bu ne yapıyor ya? Dans ediyor. Tamam, bunda da bir problem göremiyorum. Hadi canım. İyi dans etmeler sana. Evet, TikTok mu çekiyorsun acaba? Bu ne yapıyor? Kara kara düşünüyor. Endi ne var bunun bak. Bak vallahi döveceğim artık sizi, yeter ha. Yeter vallahi yeter ya. Beni mi bekliyorsunuz anlamıyorum ki. Suç işlemek için beni mi bekliyorsunuz arkadaşlar? Beklemeyin. Suç da işlemeyin. Elektrik çarpa çarpa bir hal oldum sizi. Yeter artık ya. Bu ne yapıyor? Kara kara düşünüyor. Ha? Hayır, ben sizi çarpmaktan bıktım. Siz çarpılmaktan bıkmadınız. Bu nasıl bir şey ya? Hey, listen to me. Aa, abi bir dur ne olur ya. Aynen ya. Hepimiz on bin dolar istiyoruz. Evet. Pardon, on milyar dolar. Abi yürü git lütfen ya. Lütfen yeter, beni yordunuz artık. Hepiniz aynı şeyleri isteyip isteyip durmayın. Hepinizin sonu hapiste bitiyor gerçekten. Hoş mu yani? Ee, bu Ayyaş abimize biz bir hemen bir silah doğrultalım. Bunu bir şok tabancasıyla bir şok geçirsin bu abi. Çok içmiş çünkü. Abi ha. <gasps> Ay zaman çıplak dolaşıyor ya. Donatlet dolaşıyor adam. Trump mı bu? İnanamıyorum. Aa! Yok yok, bay bay. <laughs> Konuşamam ben. <laughs> Utanırım. Hmm, Çin'deyiz şu an. Yer değiştirdik abi. Hiç konuşmak daha istemiyorum seninle, biliyor musun? Seni ben bir şok haline getireyim. Oh. Donla dolaşıyor adam ya. Şu ne yapıyor şu? Ne yapıyorsun sen ya? Telefonla konuşuyorsun. Hmm. Tamam, pizza siparişinde bulunuyorsun. Hadi hadi iş. İşine işine hadi. Tamam. Bu ne ya? Hırsız. <laughs> Gerçekten hırsızın tam olarak hırsız kıyafetleriyle sokakta dolaşması. Aa, hırsız değil miymiş? Ya niye hırsız sandık? Eskiden mi hırsızdı acaba? Önce konuşmamız gerekiyordu. Puh. Adam yok da ya bizim yüzümüzden çarpıldı, iyi mi? E, şu ne peki? Bak şurada bak birini görüyordum, hemen iş bitti ya. Puh. Orada kaçan biri vardı. Bu işçi abimiz el sallıyor herhalde bize. Ha, taşınıyor musun abi? Hadi kolay gelsin sana, hadi. Bay bay. Konuşmamıza gerek yok. Bu teyze ne yapıyor ya? Tövbe estağfurullah. Ne yapıyor bu? Yelling. Yelling ne demek? Aha vallahi kaçıyor. Kaçma, kaçma. Neden tek ayakkabın yok? Kaçma. Bak kaçamadın. Dur. Dur, dur. O kocaman fareyi gördünüz mü bu arada? Oha! Onu kaçırdım senin yüzünden ya. Evet amcam bay bay. Şu ne yapıyor tam olarak? Evet, çok iyi yaptın. Gerçekten çok iyi yaptın. Tebrikler. Bu abiyi ben sürekli şoklanmaktan bıktım ama. Evet, e, devlet seni dinleyecek abi. Neden dinliyor ha? Yine uzaylılar hakkında. Bıkmadınız ama sürekli. Gerçekten yapma bunu ya. Evet abicim.
Evet. Bayağı uzaylılar seni kaçırmış. Bak bak ne güzel bak. Hapiste görürsün uzaylıları. Seni kurtarırlar belki. Ne dersin? onuncu günümüz de tamamlanmış durumda. Bekçiliğimizi güzel bir şekilde tamamladığımızı düşünüyorum. Tabii araya bazı yanlışlıklar girmiş olabilir. Onu da acemiliğimize verelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Street Cop adlı bir oyun oynadık. Suçları bulup onları şok tabancasıyla cezalandırdık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.